Bir felaketin ucundan dönüldü. O korku dolu anlar kameraya yansıdı. Bir lunaparkta eğlenmeye gitmişlerdi. Adrenalin için kamikaze adı verilen lunapark aletine binmişlerdi. Ne olduysa ondan sonra oldu. Alette bir arıza meydana geldi. İnsanlar çığlık çığlığa bağırırken bir anda teknik sorun nedeniyle alet sallanmaya başladı. Çevredekiler kendi canları pahasına yardıma koştu. Kamikaze'nin yerle olan bağlantısını sağlamak için herkes bir köşesinden tuttu. Lunaparkta facianın eşiğinden böyle dönüldü.